Ah be sevgili, ah. Şöyle bir çıkıp gelsen İstanbul'a, Boğaz'ı yara yara. Bir gündüz vapuruyla mesela. Karşılasam seni Yenikapı iskelesinde. Eminönü'nde bir balık ekmek yesek seninle. Salaş bir balıkçıda, yanında turşusuyla. Oturduğumuz o küçücük taburelerin rahatsızlığını aldırmadan, muhabbetin dibine dibine varsak.
Sonra Galata Kulesi'nde alsak soluğu. Çıkıp en tepesinden kuş bakışı seyrederken bu şehri, kahvelerimizi yudumlasak seninle. Ben kahveyi az şekerli içerim ya. Senin kahveni nasıl sevdiğini öğrensem orada.
Galata Kulesi'nden inip İstiklal Caddesi'nde yürüsek seninle. Belki el ele. Beyoğlu'nun göbeğinden Taksim'e uzansa yolumuz. Sonra ver elini Dolmabahçe. İnce belli bardakta bir çay ısmarlasam sana. Şöyle tavşan kanı. Ya da çayı boş ver be sevgili. Yudum yudum aşkı içsek orada seninle.
İçimizde kelebekler uçuşurken Ortaköy'e yönelsek mesela. Bebek'te bir bakış atsam gözlerine ve gözlerim gözlerinde buluşsa. Bir ok gibi batsa kirpiklerin yüreğime. Sen utansan, ben utansam ve aşkı saçlarından yakalasak, biraz daha sokulsak birbirimize.
Hisar üstünden izlemeli gün batımını, güneşin kızıllığı yararken gökyüzüne. Ey sevgili, maviliğinden bir sevda yaratmalı artık. Cayır cayır yanan şu yüreğimize, boğazın serin sularından bir damla akıtmalı. Ya da onu da boş ver be, yangına körükle gitmeli. Ah be sevgili, ah ah. Hani dedin ya, bir çıkıp da gelsen İstanbul'a. İstanbul bahane sevgili. Hadi çık da gelsen bu deli aşka. Hem biliyor musun, İstanbul'da aşk bambaşka.